Selam.
Hi.
<laughs> Bugün sokaklarda dolaşırken Linda ile uzun zamandır konuştuğumuz gibi dedim ki video çekelim artık. Neden başlamıyoruz bir yerden dedim. O dedi ki neden çekmeyelim? Hiçbir şey demedi. Yok ben bugün modumda değilim bilmem ne. Bu arada bize dahil olmaya çalışan bir güzellik var. İki tane var o güzellikten.
O da kamerayı görmek istiyor.
Linda'nın bebişi bu. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Diğeri de geliyor.
Kendini kedi zannediyor Mia. Yeter ki benimle ilgilenin diyor.
Hadi aşağı in. Hadi.
Ben bir kere köpeğin beni yaladığı bir fotoğraf sonrası linç yemiştim. Ağzımı yalıyormuş. Ne kadar iğrençmiş falan.
Ne yedin?
Linç.
Linç ne?
Linç. <laughs>
Başladı.
Evet. Linç yemek ne demek bilmiyor musun? Bu arada format şu. Linda Türk olmak için sen anlat istersen. Olmak için keşke konuşabilseydim.
<laughs>
<laughs> Ben konuşabilsem onu anlatacağım ama.
Ben Türk değilim. Ama 3 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Gayet de Türkçe öğrendim. Yani hiçbir sorunum yok. Bazı şakaları da anlıyorum. Her şey okey. Ama bazen birkaç kelime oluyor. Anlamıyorum. Ya böyle duruyorum ve bakıyorum. Ne demek istedi acaba? Ve yani çok zor bir şey çünkü benim dört tane dilim var. Ve bazen dillerim de karışıyor kafamda.
Aa, of çok zor.
O yüzden biriyle konuştuğunda böyle çözmeye çalışıyorum. Acaba bu kelime nereden geliyor? Falan böyle kalıyorum ama böyle bayağı.
Az önce linç muhabbetinde olduğu gibi ben dedim sana böyle eski Türkçe ya da eş anlamlı kelimeler bulayım. Sen de onların ne olduğunu bulmaya çalış dedim ki bunu böyle normal muhabbet arasında yaptık. Ben çok eğlendim. Eşik falan dedim. Hatırlıyor musun eşiğin ne olduğunu?
Kapının dışarı... Ha tamam.
Güzel bak kaydetmiş. Başlıyorum. İlk kelimemiz mukadderat. <laughs> Ne hissettiriyor sana bu kelime? Ne olabilir sence?
Mukadderat mı?
Hı hı, mukadderat.
Mukadderat çok eski galiba bir kelime.
Evet. Arapça kökenli.
Mukadderat böyle dinli bir şey mi?
<laughs> Değil. Yani aslında sayılabilir ama evet.
Dinde kullanılıyor mu?
Çok da alakalı diyemem.
Günlük bir kelime mi? Hani günlük derken günlük de mi? Hani nasıl diyeyim şimdi nasıl anlatacağım?
Normal konuşma dilinde çok kullanılan bir şey mi?
<laughs> Aynen.
Bu haliyle kullanılmaz ama eş anlamıyla kullanılır. Mesela yazgı denir. Onu da muhtemelen bilmediği için rahat rahat söyleyeceğim. Diğer anlamı yazgı.
Peki kötü bir anlam mı?
Hayır.
Kötü bir anlam değil. Şey mi? Compliment mi? Hani itiraf mı?
Hayır değil değil.
O da değil. Neydi?
Mukadderat.
Mukadderat çok ağır böyle.
Evet.
Ağır bir kelime.
Evet aynen öyle. Bak doğru yoldan gidiyorsun şu an.
Erkekler mi böyle amcalar mı birbirine söylerler? <laughs>
Selamünaleyküm mukadderat. <laughs> Amcalar birbirine söyler mi?
Olabilir.
Yani evet, aslında genelde 50-60 yaş üstü insanlar kullanır eski bir kelime olduğu için.
Bilmiyorum. Ya ben mesela o kelime şu an bana bir cami falan böyle gözümün önünde geliyor.
Güzel aslında, yankısı güzelmiş. Tam karşılamasa bile.
Cuma'da böyle <laughs> amcalar birlikte konuşurken.
Tamam, söylüyorum o zaman daha fazla zorlamadan. Mukadderat kader, yazgı gibi bir şey demek. Yani mesela bir şey olur, başına bir şey gelir, dersin ki mukadderat. Yani kısmet, kader.
Ha, kısmet. Başka bir kelime.
Aynen.
Kısmetin başka, tamam.
Aynen öyle. Onun eski Türkçe hali.
Kısmetin akrabası.
Evet. <laughs> Bayağı yakın, kuzeni bile değil ya, kız kardeşi falan. Bacı.
Onu biliyorum.
Biliyor musun ne?
Neden biliyorum biliyor musun?
Neden?
Benim ilk evim taşındığımda bir tane temizlik kadın geldi.
Hı hı. Aha. Temizlik kadın.
Yani nasıl diyorlar ona?
<laughs> Yardımcı.
Aynen, yardımcı geldi. Birlikte temizlik yaptık. Ben kadını tabii ki de bırakmadım.
Tamam.
Birlikte yaptık falan. Kadın da bayağı uzaktan geliyormuş.
Hı hı.
Kartal'dan mı ne? Her gün geliyordu.
Hı hı.
2 gün, 3 gün falan.
Hı hı.
İşte pas pas yaparken <laughs> geldi bana bacım dedi. <laughs> Ben de böyle bacı.
Senin hiçbir fikrin yok ama değil mi?
Sonra arkadaşlarıma anlattım. Ya bacı ne demek dedim. Ya böyle şey gibi. Arkadaş gibi bir şey. Yani böyle bir biraz daha ağır.
Aynen, kız kardeş aslında, bacı.
Yani gibi. Aynen öyle bir şey.
Tamam, doğru. Güzel.
Bayağı gülmeye başladım. Kadın hep bana bacı dedi. <laughs> Bacım.
Üçüncü kelimemiz cılız.
Cılız.
Ne hissettiriyor sana bu kelime? Nasıl bir yankısı var?
Cılız.
Cılız.
Cılız şey. Sinsi bir kadın.
Aslında evet.
Cılız, cadı gibi böyle biraz.
Yani tam anlamı bu değil ama genelde cılızlar öyle olur deyip linç yiyormuşum burada.
Gerçekten mi?
Cılız. Cılız
Cılız böyle şey hani
nasıl bir tip olabilir cılız biri? Nasıl biri olabilir?
saf, salak. Değil mi?
Tüm cılızlar şu an <laughs> dislike'a abandı.
İşte böyle biraz daha şey, naif. Böyle biraz
Ay, cılız senin gibilere diyoruz mesela.
falan.
Zayıf, ince. <laughs> Evet, sen cılızsın mesela.
Aa! İyi güzel, cılız.
Peki.
Bunu bilmiyordum.
Bonkör.
Bonkör duydum çok. Aç mı?
Nerede duydun? <laughs> Da aksine. Tam tersi.
Ha, tam tersi mi?
Hı hı.
Aç değil, dolu bir insan mı?
Yani evet ama ne anlamda dolu olabilir bonkör?
Bilgi?
Hı hı.
Bilgi değil mi? Aa, para.
Evet.
Zengin.
Cömert demek, evet. Yani parasını çok harcayan, bonkör, her yere saçan, parası olan.
Hmm, okey. Bonkör. Biraz da şeye benziyor. Bonfile.
Sadece üç harfi benziyor diye bunları benzetemezsin.
Yemek.
Böyle bir hakkın yok yani. Yeni kelime geliyor. Seyyah.
Seyyah.
Hatta hatırlayanlar vardır. Replikas'ın böyle bir şarkısı vardı çok eskiden Seyyah diye. Seyyah ne olabilir?
Siyahın eski kelime mi?
Daha da siyah değil mi?
<laughs> Seyyah.
Seyyah. Dolu dolu siyah. Hayır, alakası yok. Kopya vereyim biraz ya. Seyyah. Çok fazla yer gezen insana denir.
Traveler yani gibi.
Evet, aynen. Seyyah bu demek.
Aa, seyahat oradan mı geliyor?
Gezgin.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, aa.
Yeni kelimemiz. Zelzele.
Nasıl?
<laughs> Nasıl?
Bir daha bir daha.
Kim? Zelzele.
Zelzele. Hiç duymadım. Hiç.
Senin korktuğun bir şey. Hadi bakalım.
Benim korktuğum bir şey. Kurt mu?
<laughs> Hayır, kurttan mı korkuyorsun?
Evet, küçük kurtlardan.
Ha öyle kurt. Ben bayağı şey olan kurt sandım.
Yok yok, bu şey solucan gibi kurtlar var.
Ha anladım. Yok, kurt değil.
Iı.
Korktuğun bir şey. Bir afet desem sana bir şey canlandırır mı? Afet kelimesi.
Afet ne?
Daha işte canlandırmıyor. Peki. Mesela sel olur, bir şey olur, onun gibi bir şey. Böyle dünyadaki insanları çoğunu ilgilendiren ve zarar verebilecek bir doğa olayı. Ne diyoruz biz öyle şeylere? Sel var, başka ne var mesela? İşte fırtına var. <laughs>
<laughs> Volkano.
Türkiye'de de yaşadık yakın zamanda.
Deprem.
Evet.
Deprem mi?
Evet. Zelzele deprem demek.
Zelzele. Niye zelzele?
Zelzele.
Eskiden öyle mi diyorlardı?
Aynen öyle.
Deprem demiyorlardı.
Uy uy uy. Zelzele diyor.
Demiyorlardı.
Hala diyen var. Zelzeledir adı yani. Peki yenisine geçtik. Hısım.
His. Histen mi geliyor?
Hayır.
Hissetmek.
Hayır.
Hısım.
Evet. Mesela senin hısımların var. <laughs> Boş bakış.
Benim hısımlarım var.
Evet.
Duygu. Arkadaş. Arkadaş mı?
Güzel. Aynen. Dost, akraba demek hısım.
Aa, hısım güzel. Ama hiç duymadım bunları. Niye duymadım?
Eski Türkçe ya da eş anlamlarını söylüyorum. Genelde insanlar kullanmıyorlar.
Hmm.
O yüzden. Merkep.
Mürekkepten mi?
Hayır, ne kadar hevesli ve emindin kendinden. Mürekkep, mürekkep, evet.
Merkep.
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 Bir kopya vereyim, bir hayvan.
Hayvan. Sincap.
Hayır.
O yüzdeki kararlı sincap. <laughs> Kararlılığa bak, hayır değil.
Merkep, sincap böyle bir benziyordu.
Genelde köylerde bir şeyler taşıtmak için kullanılan da bir hayvan.
Eşek.
Evet.
Eşek nasıl diyorlar?
Merkep.
Merkep.
Merkep. Mektep ne biliyor musun? Bir harf değişti.
At.
<laughs> Hayır. Değil. Hiç alakasız bir şey. Sen mektebe gittin mesela bugün.
Bugün.
Hı hı.
<laughs>
School.
Bak işte benim dillerim Schule demek istedim.
School.
Hem İngilizce hem Almanca. <laughs> Karışımı Schule demek. <laughs> Okul mu?
Okul. Aynen. Mektep okul demek.
Mektep. Nereden duydum ben bunu? Allah Allah.
Teyyare. Üfürükten teyyare. Selam söyle o. Yani bunun konumuzla alakası yok. Böyle bir şarkı vardı. <laughs> Sadece paylaşmak istedim.
Bir yer mi?
Teyyare. Aa, bir ulaşım aracı.
Otobüs. Dolmuş.
<laughs> Otobüs, minibüs, kamyon, jip, bip bip.
Vapur.
Hayır.
Araba.
Daha biraz pahalılara git.
Pahalıları. Türkiye'de ondan daha pahalı ne olabilir? Şey olabilir. First class tren.
Hayır. Biraz yukarılara mı çıksan acaba, havalara doğru şey.
Aa, şey, uçak mı?
Uçak.
Uçak gerçekten mi?
Teyyare demek, evet.
Ama bunları hep büyük ihtimalle hiç kullanmayacağım hayatımda, değil mi? Ama bilmek güzel.
Öyle okulda da bize tarih, coğrafya öğretiyorlar. Hiçbir işimize yaramıyor yani. <laughs> Aynı hikaye.
Evet, doğru.
Emmi. Ay pardon. Pardon. <laughs> Emmi.
Emmi.
Hı hı.
Emmek.
Tükürdüm. Emmy ödülleri. Evet. <laughs> Hayır değil.
Emmi.
Emmi.
Nasıl yazılıyor?
E M M I.
İsviçre'de bir yoğurt var. Emmi.
Hı.
Yoğurt markası.
Sonunda Y yok yani. İ mi var gerçekten?
Evet.
Güzel. Ama konumuzla alakası yok, hayır.
Öyle bir şey mi? Yok mu?
Şöyle söyleyeyim. Büyük bir kopya vereceğim. Bir akraba.
Akraba.
Evet.
Kuzen.
Değil.
Anneanne.
Aa.
Em.
Dayı var, teyze var.
Amca. Aa, amca emmi, tamam.
Aynen, emmi. Hatta dürümcü emmi falan var. Dürümcü amca.
Amca mı demek o?
Evet.
Aa.
Ya. Avare. Avare mu? Avare. Hepsinde bir şarkısı var.
Avare biraz şey romançe. Romançe. <laughs>
Benim de anlayabileceğim şekilde söylersen belki anlaşabiliriz.
Romanlar hani böyle avakariçaye. <laughs> Avare.
Değil.
Değil mi?
Böyle avare avare dolaşıyorsun derler.
Boş.
<laughs> Gibi.
Sarhoş.
<laughs> Serseri.
Ha serseri mi? Hiç yakışmıyor.
Serseriyi biliyor musun? Biliyorsun.
Evet onu biliyorum.
Hiç yakışmıyor.
Hiç yakışmıyor havare.
İnsanlara serserilik hiç yakışmıyor arkadaşlar. Serseri olmayın.
Ya bir de havare de avare mesela hiç böyle bir serseri insanı demezsin.
Avare. H yok. Avare.
Çünkü avare böyle çok yumuşak geliyor böyle.
Değil mi? Avare. İşte boş, serseri öyle. Peki. Peder. Bunu duymuşsundur.
Peder biliyorum.
Ne?
Baba.
Tamam. Nereden duyduğunu hatırlıyor musun? <laughs> Anılarım mı canlandı?
Şimdi şimdi şöyle bir şey var.
Gözyaşım pıt.
Ben Arnavut'um. Ama İsviçre'de doğdum büyüdüm. Ha Arnavutça da biliyorum. Benim eniştem Türk. Çanakkale'den. Şimdi Türkiye'den ilk defa İsviçre'ye geliyor. O zamanlar babam Türkçe bilmiyordu. Yani hiç bilmiyor.
Hı hı.
Ama bizde peder başka bir şey demek. Şey demek.
Umarım kötü bir şey değildir.
Top.
Top mu?
Gay.
Aa.
Evet.
Arnavutça'da peder top mu demek?
Evet. Ondan sonra babam bunu biliyordu. Eniştem gelmişti. Şimdi yeni damat yani 20 sene önce bu. Dedem de vardı falan. Şimdi eniştem bir şeyler anlatmaya çalışıyor babama. Diyor ki kayınpeder İsmet. Babam böyle şaka olarak şey diyor. Sen kime peder diyorsun? Babama mı peder diyorsun?
Camekan.
Cam mekan.
Aslında içinde de biraz kopya veriyor.
Bir dakika bir dakika cam mekan. Vitrina.
Vitrina. <laughs> Vitrin.
Vitrina. <laughs> Vitrin.
Eğer yeni bir vitrin markası çıkaracak arkadaş varsa vitrina olarak çıkarabilir.
Vitrina olarak.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bakalım biliyor musun? İngilizce'de başka bir anlamı var. Toy.
Toy oyuncak. İngilizce'de.
Türkçe'de ne olabilir?
Toy aynı mı yazılıyor? Aa,
T-O-Y.
toy toy.
İnsanın yaşamının bir evresi diyebilirim.
Gençlik.
Aynen öyle. Çok toy bir çocuk dersin.
Gerçekten mi?
Genç.
Ha, ama belki ondan da geliyor. İngilizceden de belki gelebilir.
Evet, olabilir bu arada. Şeyini bilmiyorum ama olabilir.
Mantıklı.
Gıybet.
Gıybet. Türkiye'de öğrendiğim şey
İlk bunu öğretmişlerdi. <laughs> Gel kız gıybet yapalım.
<laughs> gıybet. <laughs> Okula gidin hadi gel gıybet yapalım. <laughs> Gıybet ne?
Ne? Gıybet? Ne yapıyorsun gıybet yapınca?
Dedikodu.
Dedikodu güzel.
<laughs> Neyin gıybetini yapıyorsun mesela?
Neyini gıybetini yapıyorum? Çok böyle sinir olduğum zamanlarda mesela yolda bir şey karşılaştığımda eve geliyorum, gıybet yapıyorum.
Cümle içinde kullan. Memnu.
Memnunum. Memnun kaldım.
Hayır.
<laughs> Memnunu?
Memnu.
Ha, memnu.
Sadece memnu. <laughs> Memnunum. Memnun kaldım.
<laughs> Memnu. Hmm.
Filmde var hatta Aşk-ı Memnu diye.
Ha evet, Aşk-ı Memnu ama ne demek onu hiç bilmiyorum. Hiç de sorgulamadım yani.
Ne olabilir mesela o filmden, o diziden ya da o kitaptan?
Vallahi hiç izlemedim. Aşkı Memnu.
Bir fikrin yok. Şey ne olduğunu.
Aşk.
Aşk-ı Memnu. Bir şeyin.
Aşkın hikaye.
Hayır. Aşkın hikaye.
Değil.
Aşkım kapışmak isim soyisim gibi şey söyle. Aşkın hikaye.
Aşkın
Bul ekle bizi.
aşkın aşk ve tersi.
Güzel yoldasın.
Love and hate gibi.
Evet aslında yasak demek memnu.
Ha. Ha, okey.
Yasak aşk. Pasak. <laughs> Yasak demişken pasağa geçtik. Çok pasaklısın Linda.
Pasak. Şapşal.
<laughs> Kendini şapşal mı görüyorsun?
Ay, şapşal demek istemedim. Şey hani mesela alıyorsun bir şey dökülüyorsun falan. Şapşal mı o demek?
Ha, sakar. Sakarı diyorsun.
Sakar evet.
Yok.
Değil.
Ama yani evet, onu mesela sürekli yapan insan ve atıyorum yerleri temizlemiyorsa o insan nasıl bir insan olur?
Temiz değil.
Aynen. Kir demek pasak.
Kirli.
Pasak. Pasaklı insan.
Ha.
Kirli insan demek. Münakaşa.
Münakaşa. Aklıma şu geliyor. Münasebe.
Münasebe diye bir kelime yok. Muhasebe var. Münasebet var.
Ha, münasebet. <laughs>
Münasebe. Yeni mekan açıyorum, adını münasebe koyacağım. Münasebe. Evet.
Bir daha söyle.
Münakaşa.
Münakaşa. İsim mi acaba? İsme benzedi.
İki insan arasında geçebilecek bir konuşmanın bir duyguda olması. Mutluluk da olabilir, şey de olabilir. Ne olabilir mesela iki insan arasındaki konuşma? Çok... Ben bile <laughs> ya şu an biri bana bunu söylese ben bile anlamazdım.
Anlamadım.
Tartışma demek münakaşa.
Ha, tartışma.
Cümle içinde kullansam daha kolay bulurdum bu arada muhtemelen. Devam ediyoruz, bitmedi.
Hay.
Hela.
Sizin evde hela var mesela. Benim evde de var. <laughs> Etrafa bak. Ben bir helaya gideyim.
Ha, tuvalet. Aklıma geldi şimdi, bir yerde duymuştum.
Ayak yolunu biliyor musun?
Hayır.
Ne olabilir ayak yolu?
Ayak yolu, o da tuvalet mi?
Evet, o da tuvalet.
Ama o da mı?
<laughs> O da tuvalet. O da 100 numara.
O da mı?
O da tuvalet.
Niye 100 numara?
Hikayesini bilmiyorum. 100 numara. <laughs>
Düşünüyorum neden acaba?
Evet, kesin bir hikayesi vardır bu arada. Entari.
Entari. Kötü bir şey mi?
Hayır. Linda bugün entari. Entarin çok güzel.
Enerji.
Hayır. Entari.
Kıyafet.
Evet. Giysi demek, kıyafet demek.
Fashion.
<laughs> Fashion. Meşrubat.
Meşrubat, ben bunu duydum bir yerde.
Nereden duydun acaba?
Bilmiyorum. Meşrubat. Bir dakika düşünmem lazım. Meşrubat, meşrubat. Nerede duydum ben bunu? Yemek bir şey mi? Değil mi? Tatlı.
Yaklaştın bayağı.
Tatlı.
Yok değil. Ama o menüde gez bakalım ne var başka.
Meşrubat. Demek ki tuzlu bir şey.
<laughs> Tatlı değilse. Selcan tatlıya hayır diyorsa tuzlu bir şey. Bir restorana gittin, menüyü eline aldın. Neler vardır menüde? Herhangi bir restorana gidersen git. En genel ne vardır?
Ana yemekler.
Başka?
Çorba.
Kahveciye gidince çorba var mı gerçekten menüde?
Ha yok, hayır.
Her yerde olan.
Ha içecek içecek, tamam tamam şimdi.
Evet.
Tamam. O yüzden biliyorum.
Meşrubat, içecek.
Tamam.
Güzel. Havadis. Bazı havadisler aldım.
Özgüven.
<laughs> Sen özgüveni gidip bir yerden satın mı alıyorsun?
Hayır. Ama aldım yani. <laughs>
Hayır, alakası yok. Havadis.
Bir daha söyle.
Bazı havadisler aldım. Bir havadis duydum.
Mesaj. Haber.
Evet, haber.
Okey.
Güzel. Hudut.
Bu biraz böyle salak insanlara mı söylüyorlar? Hudutsun. Değil mi?
Hayır.
Bir dakika.
Hudutsun, hayır. Güzelmiş ama denenebilir. Sen ne hudut adamsın be.
Hudut.
Hiç alakası yok. Coğrafik bir terim diyebilirim.
Hmm.
Ülkeler arası olan bir şey. Hudut.
Hukuk. Devlet.
<laughs> Hayır. Mesela bizim Gürcistan'la hudutumuz var.
Anlaşma.
Hayır. Suriye ile var.
Toplum.
Aa. Azerbaycan'la var.
Hudut.
Bir dakika, bir dakika. Ha, sınır.
Aynen.
Sinir mi sınır mı?
Sınır. <laughs> Ondan da emin değil.
Sınır.
Bir şey anladım ama sinir mi deniyordu, sınır mı bilmiyorum.
Ay, sınır değil mi? Sinir değil.
Aynen, sınır demek. Karabasan.
Onu biliyorum.
Ne o?
Gece geliyormuş.
Nasıl bir şey anlatsana biraz.
Uyurken ta uyumadan
Evet.
üstüne bir şey oturuyormuş diyorlar.
<laughs> Üstüne mi oturuyormuş?
<laughs> Şurada.
Aha buramda vallaha.
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Güzel, doğru.
Yani nefes alamıyorsun gibi bir şey.
Doğru. Kabus aslında.
Kabus aslında.
Aynen bir şekil. Evet. Sanki biri geliyor da seni nefesini darlaştırıyor gibi bir şey var. Peki sana geldi mi karabasan hiç?
Geldi galiba. Selam verdi <laughs> Türkiye'ye ilk geldiğimde.
<laughs> Sonra bir daha gelmedi. Nadir.
Nadir. Az. Onu biliyorum.
Son.
Onu ben bile kullanıyorum yani.
Nerede mi?
Nadir.
Gerçekten güzel.
Evet.
Evet, ender az.
Çok nadir oldu.
Aynen. Güzel bak.
Çok nadir yaparım.
Peki son soru geliyor. Baytar. Derdime çare baytarım yok. Buradan anlayamazsın ama.
Baytar.
Hı hı, baytar.
Nerede kullanıyorlar?
Nerede kullanıyorlar? Bu bir meslek.
Ha, baytar. Bir dakika.
Bir mesleğin eski ismi.
O şarkı bir ipucu veriyor mu?
Yani o şarkı bir ipucu vermiyor bence. Derdime çare baytarım yok. Aslında bir insanın çok da işine yarayacak bir meslek değil.
İşine yaramayacak bir
İnsanın değil de evet yani <laughs> nasıl anlatayım bunu? Mesela Mia ile Ponçe hastalandığında ne yapıyorsun?
veterinere götürüyorum.
Evet, baytar o demek.
Ha,
<laughs> Hiç başka türlü kopya veremedim çünkü yani baytarı nasıl anlatabilirim ki?
baytar.
Neyse <laughs> ben çok eğlendim. Bayağı güldüm. Bunu devam ettirmek istiyorum. <laughs> Bazı yankılar doğru oldu. O da hoşuma gitti ama bazıları hiçbir şey canlanmadı Linda'da.
Çok zor.
Bir dahakine belki de senin versiyonunu yaparız. Sen kendi dilinde sorarsın ve ben böyle <laughs> ördek gibi bakarım.
Evet.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Çok teşekkürler.
Bundan sonra eylemlerimizi süreceğiz. Daha süreceğiz. <laughs> Eylemlerimi sürüyorum şu an yüzüme. <laughs> Eylemlerimiz sürecek. Ben de kaç artık gitti yani konuşma yetimi kaybettim.
Ya o kadar zor kelime seçtin ki.
<laughs> Kesin öyle diye.
<laughs> Normal.
Bundan sonra Kadıköy'de gezeceğiz, vloglar çekeceğiz. Dedik ki niye yapmıyoruz kardeşim, bu kadar isyan ediyor insanlar. Bundan sonra gelmeye devam edeceğiz. Videolar gelecek. Vallahi söz veriyorum, gelecek bundan sonra. Öpüyoruz sizi, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.